Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Sizin niyetinize her gün biliyorsunuz kahvemi içiyorum. Sizin niyetinize şöyle bir kolektife niyet alıyorum. Açılımınızı yapıyorum. Size özelmiş tadında yapmaya çalışıyorum arkadaşlar bakımlarımı, açılımlarımı. Ve özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen randevu alabilirsiniz. Eğer enerjimiz uyuyor, Sevim ablayı dinlemekten zevk alıyorum diyorsanız lütfen takipte kalın. Takip etmek, abone olmak ücretsiz biliyorsunuz arkadaşlar. Duyan duymayana haber versin. Şöyle hep birlikte açılımımızı yapalım. Instagram hesabım Falımda Ne Var alt tire. Çekilişimizin postunu paylaştık. Altına 3 kişiyi etiketliyorsunuz. Falımda Ne Var alt tire arkadaşlar. Kahverengi bir logo çıkacak. Fincan resmi. Ve sadece Falımda Ne Var ismi bana ait arkadaşlar. Eğer bir yerde duyarsanız, farklı bir mecrada duyarsanız hemen bana da bilgi verin. Çünkü patentini aldım. İsim hakkı bana aittir. Onu belirteyim. Bir de sevgili dostlarım faturalı çalışıyorum. Bu açıklamaları yapmak zorundayım. Çünkü her defasında soruluyor. Belki abla çok uzatıyorsun, anlatıyorsunuz diyebilirsiniz ama anlamayanlar var, soranlar var, devamlı telefon açanlar var. Aa ben bilmiyordum WhatsApp'tan mesaj atacağımı diyenler var. Arkadaşlar lütfen dikkatli dinleyin ve izleyin. Şöyle bir odaklanın bakalım, güzellikler gelsin hayatınıza, güzellikler diliyorum. Bugün Yengeç Burcu'nda mutlaka çekeceğim nasipse arkadaşlar. Evet. Şöyle fincanımızın içini görebildiğiniz kadar şöyle bir bakalım. Evet. Arkadaşlar iki kişi var. İki kişi de birbirine sanki o kadar düşman ki, halbuki çok seviyorlar. Birbirlerine karşı ilgileri, sevgileri varken neden böyle acı çektirilir bilemiyorum ama şöyle söyleyeceğim. Hani neye yarayacak bu sevgi, saygı olmadıktan sonra? Burada bir saygıda eksiklik var sanki. Evet. Ve birbirinizi yargılıyor, sorguluyorsunuz, birbirinizi eleştiriyorsunuz. Halbuki birbirinizi de deli gibi seviyorsunuz sevgili dostlarım.
Kağnı arabası var. Kağnı kendiniz çekiyorsunuz. Kağnının başından tutmuş. Sevgili dostlarım, kendiniz çekiyorsunuz. Zor ve meşakkatli bir işte misiniz? Zorlanıyor musunuz? Kaldıramayacağınız yüklerin altında mısınız? Bu borç da olabilir, aile sorumluluğu da olabilir. Ne derseniz deyin buna. Ve burada çok yavaş, çok yavaş ilerliyorsunuz. Sevgili dostlarım, sizi ilerlerken karşıya bakmıyorsunuz zaten. Hep önünüze bakmaktan karşıyı göremiyorsunuz. Karşınızda öyle biri bekliyor ki hayatınızı değiştirecek. Bunu bir mükafat olarak görün. Belki sınavın sonundaki başarı olarak görün. İnşallah arkadaşlar güzel bir sonuca ulaşacak mücadeleniz var. Belki işe girdiniz, işinizle alakalı iş yerinde anlaşamadınız, problem yaşıyorsunuz. Ama sabrederseniz o işin kaymağını yiyeceksiniz arkadaşlar. Sabrederseniz. Evlilik yaptınız. Şimdi farklı bir kültürden biriyle aynı evde yaşamak kolay değil tabii ki. Zorlanıyorsunuz. Sabrederseniz mutluluk yağmuruna tutulacaksınız. Lütfen sabredelim. Küçücük şeyleri büyütmeyin diye düşünüyorum. İsminde E harfi. Edirne'nin E'si, Yozgat'ın Y'si, Sivas'ın S'si, Manisa'nın M'si ve Kastamonu'nun K'sı var arkadaşlar. Adınızda veyahut da soy isminizde bu varsa bugünlerde nazara çok fazla uğruyorsunuz. Kendi kendinize okuyun lütfen. Sizin kendinize yaptığınız dua kadar geçerli hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Para verdik de bizi okudu da falan da filan da. Geçin bunları. Kimse kimseyi okuduğu falan yok. Lütfen kendi kendinize okuyun arkadaşlar. Ve burada boylu boyunca yatıyorsunuz. Bakın şurada. Boylu boyunca yatıyorsunuz. Hatta ayaklar hafif böyle bir yukarı kaldırmışsınız. Tansiyonla alakalı bir sıkıntı mı var? Ya da bel, bacakla alakalı bir sıkıntınız mı var? Düşmeyin, şaşmayın, dikkatli olun. Bu aralar sevgili dostlarım. Kalbim sıkışıyor abla. Ne yapacağımı bilemiyorum. Yanımdakilere sıkıntımı da anlatamıyorum diyorsunuz burada. Beni anlayan insanlar yok. Özellikle kardeşlerden bahsediyor burada arkadaşlar. Ayın olması baba tarafı, yani aileyle alakalı olduğu için söylüyorum. Güzel de söylesem yanlış anlıyorlar. Ortamı düzeltmeye çalışsam yanlış anlıyorlar. Sanki hani güzel güzel bir söz söyleseniz bile küfür gibi mi algılıyorlar artık ne? Nasıl anlıyorlarsa bilemeyeceğim ama şimdi ara düzeltmek var burada. Ara düzeltmek, problemlerin çözümü gibi diyebilirim. Kişisel ama kişiler arasındaki problemlerin araya girip böyle bir düzeltebilirsiniz. İki kişi karşınızda öyle bir dalaşıyor ki böyle bir tartışıyorlar, birbirlerine giriyorlar. Siz de böyle bir bakmışsınız uzun uzun, bunlar ne yapmaya çalışıyor acaba? Yani Ne faydası olacak, olayın neyini çözecek, neresinden başlayalım diye fikir üretmeye çalışıyorsunuz. Karşınızdaki iki kişinin tartışması sizi üzebilir. Böyle üzülecek durumlarda da şimdi taraf olmak çok çok zordur mutlaka. Taraf olmak zordur. Ama taraf olmak zorunda kalacaksınız. Ya ara yapacaksınız ya taraf olacaksınız. Kurtuluşunuz yok yani. Arkadaşlar sırtında böyle bir çantası, sırt çantası mı diyelim? Sırt çantası gibi birisi var, dışarıdan geliyor. Ve önünde de bir kedi var. Kediyi okşuyor arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim bakayım. Fark edebilecek misiniz? Sırt çantası bakın parmağımın altında. Önünde de bir kedi var. Kedinin başını okşuyor arkadaşlar. Şimdi kediyi hep nankörlük olarak algılarız ama ben hiçbir zaman öyle algılamıyorum. Hatta negatif enerjimizi de alır. Onlar bizim dostumuz diye düşünüyorum. Ve burada dışarıdan gelecek bir insandan belki hata gördünüz. Belki problem yaşadınız. Belki ayrılık yaşadınız onunla. Fakat karşı taraf iyi niyetiyle iyileştirmek adına size doğru yönelecek. Şimdi siz şöyle diyeyim, siz itirazlar yapabilirsiniz. Hayır istemiyorum. Ama burada şimdi sevgili dostlarım, aşkı bir gül olarak, sevgiyi bir gül olarak, evliliği bir gül olarak düşünün. Dikensiz bir gül neye yarar, öyle değil mi? Bazen dikenleri olmalı ama sevgi, saygı bitmemeli arada. Yani dikensiz hiç kimse yok. Damarına dokunduğunuz zaman herkes o dikenlerini, dişlerini çıkarır, gösterir. Onun için burada bir problemin, yani sevgiyle alakalı bir ayrılık, böyle bir sarsıntıya uğramış olabilirsiniz. Bu problemin de çözümü gerçekleşecek diye düşünüyorum. Evet. Evinizle alakalı böyle bir eşyaların bir odadan bir odaya toplanması, bir tadilat, bir tamirat, evinizle alakalı su, borular çıkmış, elektrik mi, su mu? Bu konuyla alakalı da bazı problemler olabilir. Bunları kışa girmeden tadilat yaptıracaksınız herhalde. Bir temizlik var, büyük bir temizlik var evinizde arkadaşlar. Evet, dans eden bir kadın, sanatsal ruhlu, güzel sanatlara yetenekli bir kadından bahsediyor. Böyle bir duyguları uçuş uçuş bir kadından bahsediyor fincanınız. Dans ediyorsunuz arkadaşlar. Beni izleyen bir bayansa eğer, sıkıntınız varsa kardeşim, dans edeceksiniz. Unutacaksınız sıkıntıların gelip geçici olduğunu. Nasıl diyeyim?
Ayağınızla böyle bir tekme atar gibi, hayatımdan sıkıntılar gelsin geçsin kararı almak gibi. Lütfen kararlarınız net olsun. Zaten Kasım ayında her şey daha böyle bir netleşecek. Ve bir de devletle alakalı Atatürk'ün silüeti çıkmış yandan arkadaşlar, vardır ya böyle bir resmi. Gölge gibi sanki. Ve burada devlet kapısında olacak işleriniz var ise de çok güzel aydınlık, ferahlık alacağınız haberle birlikte böyle bir dans ediyorsunuz. İnşallah hep mutlu olun sevgili dostlarım. Evinizden biri kanatlanmış uçuyor arkadaşlar. Siz mi gelin olacaksınız, damat olacaksınız ya da evlatlar mı uçup gidecek haneden? Allah yollarını, bahtlarını açık etsin. Böyle bir gidiş var. Horoz çıkmış, horoz bir ses duyulacak ve evinizde bulunan bir erkek çocuk var ise, eğer ergen var ise, erkek evladınız var ise bununla alakalı çok önemli bir haber gelecek arkadaşlar. Haber. Sıkıntılı bir durum var ise sıkıntının çözümü gibi düşünebiliriz. Bu haberin gelmesi de 3, 5, 7 gün içerisinde olacak. Onu gösteriyor burada sevgili dostlarım. Abla sıkıntılarımızı biz kendimiz çözebiliyoruz ama artık sıkıntılar katmer katmer oldu diyorsunuz. Kat kat böyle nasıl diyeyim, piramitler gibi ya da Babil'in asma bahçeleri gibi olmuş arkadaşlar. Böyle bir kat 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 sıkıntılar var içinizde ve bu sıkıntıları öteleyecek, bu sıkıntının içinden çıkabilecek olan, kafanızı rahatlatacak olan sizsiniz arkadaşlar. Kimsenin faydasına bile gerek yok. Çünkü siz artık onu problemleri çözebilecek kadar deneyimlisiniz. Herkesin bir sıkıntısı var arkadaşlar. Sıkıntısız insan yok. Sıkıntım yok diyen zaten yalan söyler. Ve burada elinizde bir bastonun, asanın olması, yere çok sert vurmanız, kararlarınızı karşı tarafa, artık karşınızda kim varsa, problem yaşadığınız insanlar olabilir. Bu bir işvereniniz de olabilir. Bu çalışanlarınız da olabilir. Hiç önemli değil. Yere asayı sert böyle bir şekilde vuruyorsunuz. Kararlarınız daha net. Biraz kendinizi savunmanız lazım. Böyle bir geri planda kalıyorsunuz. İnşallah sevgili dostlarım, sıkıntının defi gibi diyelim. Ve 3 rakamı çok çıkmış. 3 rakamı ayın 13'ü, Kasım'ın 13'ü, 15'i çok önemli ayrıntılar var. Böyle bir, nasıl diyeyim, sıkıntılar taşınıyor öbür aya da. Sıkıntı artık belki mahkeme var, ertelenecek, Kasım ayında sonuçlanacak. Ekim'deki sıkıntı ya da mahkeme ertelenecek. Kasım'ın 13'ü 15'i gibi sıkıntının defi gerçekleşecek inşallah sevgili dostlarım. Şöyle bir de tabağınıza bakalım.
Tabağınızdan sonra her zaman olduğu gibi kartlarımıza bakıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Hatta dün videomda kart bulursanız ilginç kartlara ulaşamıyorum ben dediğimde bir kişi annemin kartları var size göndereyim isterseniz demiş. Bana WhatsApp'tan ulaşsın ya da böyle ilginç kartlar bulursanız da bana gönderin arkadaşlar. İnanın ben araştırıyorum, araştırıyorum. Hep aynı kartlar var. Yani içeriği aynı, resmi farklı da o şekilde. Elinizde bir tabanca var, dışarıya bir haber göndereceksiniz. Birilerine göndereceğiniz bir haber var burada arkadaşlar. Dalgalanan bir çarşaf var burada. Sevgili dostlarım, bazı şeyler, bakın şöyle göstereyim. Bazı şeyler ortaya çıkabilir. Biriyle ilgili karşılıklı birbirinize haber gönderebilirsiniz. Ya da kişiye sen bu hataları yaptın diyerek yüzüne haykırabilirsiniz. Bakın iki kişi var burada, böyle bir çarşaf gibi arada böyle bir haberlerin gidip gelmesi, sıkıntı var ise çözüm noktasını bulmak vardır ya, hani çözüme gideceğiz ama önce bir baştan bir kavgamızı edelim. Bizim Türk toplumu öyledir zaten. Önce bir dövüşürüz, sonra bir birbirimizi öperiz. Öyle bir durum vardır biliyorsunuz. İnşallah sevgili dostlarım, mum yanıyor burada. Evet, mum yanıyor. Dileğiniz kabul olsun inşallah. Ve burada bakın bir küçük çocuk, eteğinizden tutmuş bir küçük çocuk. Ve siz de burada biriyle kucaklaşıyorsunuz. Hasret kaldığınız biri ya da hayatınıza girecek birinden bahsediyor. İnşallah arkadaşlar, eğer bekar iseniz tabii ki hayatınıza güzel insanlar girsin. Ve burada parmak, bir sürü parmak çıkmış arkadaşlar. İşaret ediyorsunuz, bir şeyleri işaret ediyorsunuz. İmdat çığlığı mı atıyorsunuz acaba? Beni kurtarın ya da tehdit ediliyorum, takip ediliyorum ya da eşim benim için ne düşünüyor, eşim arkamdan iş çeviriyor mu? Merak ettikleriniz var burada aslında. Karma karışık duygular içerisindesiniz. Sizi bu depresyona iter arkadaşlar ancak. Allah aşkına biraz kendinize gelin. Konuşarak olayları anlaşarak bitirmeye çalışın. Benim arkamdan eşim şunu yapıyor mu, sevgilim bunu yapıyor mu diye şüpheye girdiğiniz takdirde zaten o evlilikte bitmiştir yani. Güven yoksa ilişki bitmiştir. Uzatmaları oynamanın anlamı yok. Atomu parçalamayacak, Türkiye'yi kurtarmayacaksınız. Ne yapalım? Yuva yıkmak tabii ki zor bir şey ama Güvenmek önemlidir evlilikte. Güven. Güven yoksa bitti. Aşk neymiş? Saygı neymiş? Hiçbir şey ifade etmiyor sevgili dostlarım. Ve burada ayakkabınızı değiştiriyorsunuz. Yeni bir işe atılmaktan bahsediyor. Belki işinizi değiştirmeyi düşünüyorsunuz. İnşallah arkadaşlar istediğiniz doğrultuda bir işe kavuşursunuz diye düşünüyorum. <coughs> Pardon. Önünüzde tavuklar yemiyor arkadaşlar. Başlarına eğmişler yere, yemiyorlardır mutlaka. Öyle bir benzetme yapacağım. Tavukların olması yumurtaların geleceğini gösteriyor. Fakat sabrettim, sabrettim, sabrım taşıyor abla diyebilirsiniz. Fakat önünüzde şöyle diyeyim, ektiğinizi biçecek. Belki eğitimlerle olacak bu. Belki sınavlarla olacak. Bir şekilde o nasip önünüze gelecek arkadaşlar. Nasip sizin. Nasip ve rızkınızı arayın. Siz yeter ki arayın. Nasibiniz, rızkınız önünüze düşecek. Onu gösteriyor. <coughs> Pardon. Şöyle bir de kartlarımıza bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugün bize sevgili dostlarım. Evet. Arkadaşlar sponsor bir tarot kartı firması bulamadım. Yani bilemiyorum benim videoları görmüyor mu kişiler ama ulaşmaya çalışacağım. Böyle bir sponsor arıyorum tarot kartı konusunda. Evet. Şimdi hayattan zevk alamıyorum. Tabii ki sıkıntılar yaşandı. Kolay değil unutmak, hayatı resetlemek. Ama burada öyle bir mucize yaşanacak ki diyor, önünüzde ışık var. Siz sadece inançlarınızı savunun. Kendinizi savunun, fikirlerinizi savunun. Güveneceğiniz bir insan karşınıza çıkacak. Böyle sıkı sıkıya tutunacağınız ve önünüzde ışığın olması ve içinize dönmüş olmanız, mistik konularla ilgilenmek diyebilirim. Belki daha böyle bir kitaplar okumak, eğitim, bu konulara böyle bir döneceksiniz. Kendinizi yetiştirmek adına yaşımız kaç olursa olsun yetişeceğiz yani, daha olmadık. Ve burada ayaklarım yere sağlam basıyor ya da hayatınıza esmer uzun boylu bir beyefendinin gireceğini gösteriyor. Maddi manevi hayallerini, hedeflerini tamamlamış birisi gelecek. Hayatınıza bir dokunuş var burada. Parayı bekliyorum ben. Gelecek olan bir param var, alacağım var ya da hak ettiğim param var ya da hak ettiğim malım var. Bunlar gelecek ve bir de bir ayağı nasipli bir doğum gerçekleşecek. Bir bebeğin gelişiyle birlikte nasipleriniz artacak. Her doğan nasibiyle doğar, öyle değil mi? Sürpriz bir hamilelik yaşanabilir. Güzel sanatlara karşı bir yetenek. Evinizde belki siz, belki kardeşiniz, belki çocuğunuz Elinizde altın mikrofonun olması, söylemleriniz kıymetli olacak, konuştuklarınız kıymetli olacak. Burada sessiz çığlıklar atıyorum, kimse beni duymuyor diyorsunuz. Ayaklarınızın altına dağdan suyun inmesi, tertemiz bir suyun inmesi, uğradığınız mobbing, belki hakaret, belki iftira, belki yalan, belki kötü sözler, duygularınızla oynanması, bunların hepsi yıkanacak. O ayaklarla güzel yerlere, güzel çalışma alanlarına gideceksiniz. Atacağınız her adım sizi rahatlatacak arkadaşlar. Bol bir elbise giymişsiniz çünkü. Ve bir ticaret yapmak istiyorum. Ben birinin yanında çalışıyorum ama kendim kazanmak istiyorum, kendi patronum olmak istiyorum diyebilirsiniz. Burada ya da iş yeriniz var, bir türlü düzene sokamadınız. Çığlık atıyorsunuz, üzülüyorsunuz, neden böyle oldu diye. Kendi imparatorluğunuzu kuracaksınız arkadaşlar. Özellikle dişil enerji var burada. Bir kadından alacağınız destek ya da sizin bayan olmanız. Bunlar hep bir şanstır aslında. Ticari hayatta daha şanslı oluyorlar, daha becerikli oluyorlar. Erkekler kızmasın bana lütfen. Ve burada buğday bahçesinde oturmanız bereketli bir döneme gireceğinizi, 2023 yılının sizin yılınız olacağını, kızgınlıklar, öfkeleri 2022'de bırakıp yeni bir yıla geçeceğinizi gösteriyor. Ben birileriyle kavgalıyım, birileriyle tartışmalıyım diyorsunuz ama karşı tarafta muhatap yok. Herkes kendi havasında arkadaşlar. Ve burada birilerine karşı kendinizi ifade ediyorsunuz. Birilerine karşı anlatıyorsunuz. Açıklama yapıyorsunuz. Birilerine hesap mı veriyorsunuz siz? Ve burada sizi anlamayan insanlardan bahsediyor. Siz ne kadar kendinizi parçalayın. Ve körü körüne mücadeleniz çok olmuş. Önünüzü görmeden kimse için emek vermeyin arkadaşlar. Hiç karşılık beklemeden birçok problemi ya da birçok insanı aynı anda kucaklayabiliyorsunuz. Sorumluluk sahibisiniz. Yatırımlar yapıyorsunuz, ileriyi görmeden, öngörünüz olmadan ilerliyorsunuz. Bilgiçlik taslamayın, bilmediğiniz bir konu olabilir. Maddi konularda özellikle ya da evliliğiniz. Bir kişiyi istiyorsunuz, seviyorsunuz ama aileyi tanıyor musunuz? Yaşam kalitelerini biliyor musunuz? Kişinin huyunu tüyünü biliyor musunuz? Yani bir sürü gibi gibi örnek gösterebilirim. Hiçbir şeye karşıya bakıp dikkatlice dikkat etmiyorsunuz. Dikkatlice dedim. Ve burada yeni bir tanışma ya da ilişkiniz vardır. İnsanlar zarar veriyordur. Hayır, biz sevgimizin, aşkımızın arkasında durmalıyız diyeceksiniz. Ve korunan bir gökyüzünden uzanan kanatlar sizin ilişkinizi koruyacak ya da yeni birbirinize açılacağınız bir ilişkiden bahsediyor.
Ben sorunlarımı tek başıma çözebiliyorum artık. Lütfen karışmayın, haddinizi bilin, sınırlarımızı bilin diyorsunuz. Ve burada evinizin üzerinde bulutlar dolaşıyor. Bunları çözmeye çalışıyorsunuz. Şimdi psikolojik sorunlar olabilir, ruhsal bir çöküş yaşamış olabilirsiniz, tedavi görebilirsiniz. Belki maddi anlamda bir zarara uğramış olabilirsiniz. Krediler çektiniz belki, para büyüsün diye bir yerlere gönderdiniz. Haydi bakalım borsa düştü, o düştü, bu düştü, alacağım da gitti, param da gitti diyebilirsiniz. Ve burada bir çaba sarf ediyorsunuz. Fakat birilerine karşı hakkınızı savunabilirsiniz. Bir tartışmalı bir ortam, hararetli olaylar hararetlenebilir. Bu kafadaki sıkıntıyla alakalı artık kendinize göre yorumlayın. Evlilikle mi, parayla mı, işle mi sıkıntınız kendiniz bileceksiniz. Ve burada sesler yükselebilir, birilerine sinirlenebilirsiniz. Lütfen frene basarak konuşun. Yakınlarınızdan insanlar bunlar, çok uzaktan insanlar değil yalnız, onu da söyleyeyim. Ve burada anlaşmaya varmaktan bahsediyor. Sıkıntının çözümü dediğim gibi ikili ilişki olabilir. Para alışverişi yaptığınız birileri olabilir. Bunlarla ilgili problemler geliyor burada. Birbirinize çiçek veriyorsunuz. İnşallah problemin çözümüne ulaşacaksınız. İstediğiniz noktada nasıl istiyorsanız artık, yani çözülsün diye dualar ettiğiniz bir konunun çözüleceğini, problemin yok olacağını gösteriyor sevgili dostlarım. Şöyle bir de melek kartlarımızla bakalım. Akıllıca olmayan kararlar vermişsiniz yalnız, onu da söyleyeyim. Bir durumdan diyor öğrenebileceği ne varsa öğrendi. Artık hani yaptığınız hatalar 1, 2, 3 değil belki. Bir daha da yapmam diye yeminler ediyorsunuz. Ve burada ilginç yeni fırsatlar geçecek elinize, merak etmeyin. Problem çözülür. Sizin sıkıntınız bu ay. Kariyerde bir ilerleme var. Hayatınızı değiştireceksiniz. Sezgileriniz kuvvetli, meditasyonlar yapacaksınız. Ruhsal bir öğreti gibi düşünün. Kendinizi keşfedeceksiniz. Allah Allah, ben böyle değildim. Ben bu konularla ilgilenmezdim ya da yarım kalan bir hayatım vardı. Onu tamamlamaya çalışayım ben. Eğitimler olur ya da nasıl diyeyim, kendinize göre yarım kalmış bir şeyler var ise heyecanlı yeni bir girişim haberleri alacaksınız. Yaratıcılığınızı kullanın. Yaratmak Allah'a mahsustur, haşa. Fakat yaratıcılık derken becerilerinizi kullanın. Becerilerinizi. Bir ilişkiniz vardır, yeni bir seviyeye taşınabilir. Ya da bir kişiyi yeni tanıdınız, birdenbire böyle bir Sevebilirsiniz. Sabrettiğiniz konular vardır geçmişten, acılarınız, deneyimleriniz. Onda hepsini bir bütün halinde bulabilir, mutlu olabilirsiniz. Sezgilerinize güvenin lütfen. Kendinize ve başkalarına özen gösterin, kıymet verin. Karşınızdakini de kıymetli hissettirin. Bir tartışma ortamında kalabilirsiniz. Siz artık tecrübeli ve gerçekçi, zeki bir insansınız. Tarafsız bir karar verme durumunda kalabilirsiniz. İşinize yaramayanlardan kurtulabilirsiniz sevgili dostlarım. Ve şöyle söyleyeyim, artık yaşadıklarınızdan espriler çıkarmaya başlıyorsunuz. Yani o küçük esprileri bulmaya, yakalamaya çalışıyorsunuz. Ben bunu yaşadım ama iyi ki de yaşamışım diyeceksiniz. Ben bundan bunu öğrendim, şundan şunu öğrendim. İyi ki de yaşamışım o acıları diyeceksiniz. Ve burada şifalanmayı gösteriyor arkadaşlar. Ne olursa olsun, problem ne olursa olsun şifalanacaksınız. Hayatınız boyunca yılanlar etrafınızda dönmüş dolaşmış. Herkesin hayatında yılanlar var arkadaşlar. Oturup şimdi yılanları mı bekleyelim? Hayatınızda büyük değişimler yaşayacaksınız. O yılanlara kapılarınızı kapatacaksınız ve şifalanacaksınız. Hayatınızdaki problem hangi noktadaysa. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Falımda Ne Var kanalını takip ederseniz çok mutlu olurum. Instagram hesabım falimda ne var alt tire 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. 28 Ekim'deki çekilişimize, hediye çekilişimize dahil oluyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.